Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaktüslerimi ve bir iki tane gülüm var. Onlara nasıl ilaç yaptığımı göstermek için küçük bir video hazırlamak istedim. Şöyle bir pompam var. Bunun içerisine zirai ilacımı koydum. Şimdi şöyle ufak ufak başlayalım ilaçlamaya. Sıcaklıklar birdenbire bastırınca arkadaşlar hepsinde mantar ve bit oluşumu olabilir. O yüzden önlemimizi almamız gerekiyor. Şu kaktüsümde birazcık böyle keyifsiz bir şeyler gördüm ama hatta şunda ve şu gülümde de var. Görüyor musunuz külleme hastalığı? Ben Eminönü'nden hatırlarsanız almıştım zirai ilaç. Şu anda onu hazırladım. 1 litre suya 1 tatlı kaşığı dedi ziraatçı. Onu veriyorum şu anda. Bolca. Ayda bir kere mutlaka bu şekilde ilaçlamak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa mümkün değil. Önünü alamayız. Ve bol bol topraklarını da saksılarını da ben ilaçlıyorum. Adeta yıkıyorum onları. Her ne kadar güzel baksak da bir şekilde bu mantar ve bit geliyor. Hepsi de çiçeğe durdu şu anda kaktüslerimin. Şunlar da tomurcuktalar. Bunlar klasik kaynana topuzu. İlk defa çiçeğini açacak. Şu güllerimde özellikle şu külleme hastalığı çok oluyor. Görüyor musunuz beyazlıkları? Bu kalanşolarda da çok olur bu. Güllerde de oluyor maalesef. Yani bir takım ev yöntemleri var ama ben deniyorum onları. Hiçbir netice alamadım. İşte Arap sabunudur. İşte ne bileyim buna benzer doğal ürünlerle pek bir fayda göremedim. Sonuçta bunları yemeyeceğimiz için zirai ilaç kullanmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Şöyle bol bol ilaçlıyorum.
Bunda da siyah siyah kabuklu mantar gördüm. Onu da ilaçlıyorum. Şu mantar değil, bu güneş yanığı arkadaşlar. Birdenbire güneşler temas edince yanık oluştu. Şu gülüme bol bol yapmak istiyorum. Bu minyatür gül. Kırmızı kırmızı açar. Çok güzel oluyor. Evet. Dediğim gibi ayda bir kere mutlaka bit ve mantar ilacı yapacağım. Sizler de bence mutlaka yapın eğer bu kadar çok varsa. Önünü alamayınca maalesef çiçek gidiyor yani kaktüs. Ben bir iki tane ilk başladığım yıllarda kaybetmiştim mantardan. Yapacak bir şey yok. Sevdamızdan da vazgeçemiyoruz. Şurada da bir tane gülüm var. Bu çok güzel pembe büyük açıyor ve mis gibi de kokusu var. Şu gülümü de hemen ilaçlamak istiyorum. Hatta şuradaki sardunyalarımı da ilaçlayacağım. Bunlara da salyangozlar geliyor arkadaşlar. Yani ikinci kata balkona bile çıkıyor salyangozlar maşallah. Çıtır çıtır da yiyorlar. Bir de tırtıl geliyor onlara çok fazla. Geçen yıl bütün sardunyalarımı tırtıllar mahvetmişti. Böyle dönüp dönüp bol bol ilaçlıyorum ben bunları. Ziraatçının verdiği ölçüye dayalı kalırsak hiçbir sıkıntı olmaz. Yani yanmaz çiçeklerimiz ilaçladığımız zaman. Hatta şu pembe güzelliği de bir ilaçlayalım. Bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. Kaktüslerim nasıl bu kadar çiçek açabiliyorlar diye. Aslında çok da basit. Tüm gün açık alanda, balkonda yaz, kış, kışın soğuğu alacak. Yazın da böyle güneşin altında olduğu zaman çiçekleniyor arkadaşlar. Yani ekstra yapılacak bir şey yok. Bir de toprağına yani senede 2 kere ben yapıyorum. Solucan gübresi veya koyun gübresi verdiğim zaman bu şekilde açıyor. Yani çok basit aslında. Kışın üşüyecek. Kışın üşüdüğü zaman, yazın da sıcakta güneş aldığı zaman çiçekleniyor. Yani bütün kaktüslerin özelliği genelde bu şekilde ve güneşi çok seviyorlar.
Güneş olacak, rüzgarı, esintiyi alacak. Kapalı alanda asla mümkün değil, olmaz. Zaten böyle top top açmazlar yani. Formu bozulur kaktüslerinizin. Siz de bir gözlemleyin. Bana hak vereceksiniz. Yani evin içinde büyütülen kaktüs olsun, sukulent olsun, böyle boyu uzuyor. Yazık, böyle güneşi görmek için kendini uzatıyor. Yani o şekilde düşünüyorum ben. Kaktüsler, sukulentler tamamen açık alan bitkisi arkadaşlar. Bunlar imkansız bir şekilde evin içinde olmaz. Yani ilk zamanlar herkes evin içerisinde alıp bakıyor ama onlar bir şekilde ölüyorlar. Bununla ilgili de güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Buradan da ufak bir bilgi vermiş olayım. Yaz kış açık balkonda güneşi, rüzgarı, soğuğu, esintiyi, her şeye maruz kalacak. Kışın tabii ki de bu demek değildir ki hani don olayında korumamak. Don olduğu zaman ben de bunları bu balkon demirinden kuytuya, camın altına çekiyorum. Üzerlerini belki bir naylonla örterim. Hani çok bakıyorum hava durumuna. Ona göre bir önlem alıyorum. Ben bir de İstanbul'da yaşadığım için bizim burası biraz daha ılıman. Gerçi bu kış bayağı sağlam bir soğuk yedik ama çok şükür pek bir kaybım olmadı. Bir iki tane sukulentim gitti, o kadar sadece. Yani bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere şimdi. Evet, hepsini güzelce ilaçladım. Bir ay sonra bir daha bir ilaçlama yapacağım. Zaten elimiz gözümüz hep üzerlerinde olduğu için de umarım bu yazı da atlatırız. Şöyle. Şunu ektiğim günü hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın çiçeklerini. Güneşi gördükçe çiçeklerini açıyor. Şurada da bir tane açmaya hazırlanan var. Yani bu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.